Spor Toto Süper Lig'de inişli çıkışlı bir sezon geçiren Fenerbahçe'de flaş gelişmeler yaşanıyor. Daha önce de Fenerbahçe'de başkan olmak istediğini duyuran Sadettin Saran katıldığı bir söyleşide bombayı patlattı. Ümit Özat'ın da katıldığı söyleşide flaş açıklamalar yapıldı. İşte haberimizin tüm detayları. Küçüklüğünden bu yana en büyük hayalinin sarı lacivertli kulübün başkanı olmak olduğunu belirten Sadettin Saran ve Fenerbahçe eski kaptanı efsanesi Ümit Özat bir söyleşide bir araya geldi ve önemli açıklamalarda bulundu. Sadettin Saran daha sonra bir bölümü kendisine ait olan çeşitli özlü sözleri gençler ile paylaşırken bir tanesinde "Sevgisiz güç bizi zorba ve despot yapar" dedi. Sadettin Saran karşılaştığı zorluklar ve başarıya giden yolu deneyimleriyle anlatırken söyleşinin son bölümünde Fenerbahçe başkanlığı konusunun sürekli gündeme getirildiğini belirterek şöyle konuştu. Kongre ortada yok. Şimdi o konulara girmeyelim. Ben söyleyeceğimi söyledim. Ama benim küçüklüğümden beri en büyük hayalim. Hiçbir zaman saklamadım. İlk beni Aziz Bey yönetimi alırken de söyledim. İnşallah ben bir gün başkan olurum. O zaman Nihat Bey bana "Oğlum böyle bir şey söylenir mi?" dedi. Niye söylemeyeyim? Bu benim hayalim dedim. Ümit Özat ise bombayı tamamen patlattı. Söyleşinin diğer konuğu Sadettin Saran'ın Fenerbahçe başkanlığına az kaldığını belirterek Sadettin Saran gelecekteki en yakın kongrede başkan adayı değil, Fenerbahçe'nin başkanıdır dedi.